Sofraya ekmek geliyor ama adresi bir düşün. Adres nereden geliyor? Fırından, fırından, fırını değil. Fırından daha ileri, ilerisi var. Allahu Teala gökten yağdırıyor, yerden bitiriyor. Ziraatçı tohumu atıyor, oradan filiz veriyor, buğday çıkıyor. Bak kaç tane insan halkası bize hizmet ediyor. Allah'ımıza hamdolsun, şükrolsun. Bu nimetlerin teşekkürü nasıl olacak? Allah'ım bu teşekkürü ispatlamak nasip eylesin inşallah. Gökten yağmuru yağdırıyoruz buyuruyor Allah-u Teala. Bakın yine bilim adamları açıklamış. Bir en küçük bir yağmur bulutu, en böyle ufak yağmur bulutu en azı üç yüz bin ton yağmur yük. Onu tane tane, sicim gibi tane tane yağdırıyor. Lazım olan yere lazım olduğu kadar. Bazen imtihanlar oluyor değil mi? Mevla bir boşaltıyor. Allah muhafaza, gördük işte değil mi? O Samsun'da işte Artvin'de, Rize'de Allah selden muhafaza eylesin. Böyle afetler.